Merhabalar sevgili izleyenler. Ee, Akif Usta ile İftar Menüsü programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugün Erkonyalılar Mutfağı'nın Yönetim Kurulu Başkanı Muzaffer Güvenç Bey'i ağırlıyoruz. Ee, Muzaffer Bey şu anda yanımızda. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim bu nazik davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle İslam aleminin e, mübarek Ramazan ayını kutluyorum. Sağlık, sıhhat, huzur getirsin inşallah.
İnşallah.
E, memleketimize hayır getirsin.
İnşallah efendim.
E, bol bereketli olsun diyelim o şekilde.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Muzaffer Bey? Amin inşallah.
E, tabii ben bin dokuz yüz altmış dört Konya Ereğli doğumluyum. E, Cumhuriyet Lisesi mezunum Ereğli'de. Daha sonra askerlik ve seksen sekizin bir Ocağı'nda etli ekmek maceramızı başlatmış bulunmaktayız.
Çok güzel.
Ee, İstanbul'un ilk yöresel Konya mutfağını Merter'de bir e, Ocak seksen sekiz yılında açtık.
Çok iyi.
Ee, daha sonra tabii e, büyük bir ilgiyle karşılandık. Ee, burada e, insanların teveccühü, e, yöresel mutfağa sahip çıkmaları ve özlemlerini gidermeleri bizi güçlü kıldı, mutlu etti.
Ve Konya mutfağının aynı lezzetini burada tatmaları tabii ki
E, valla kıymetli Konyalı hemşehrilerim alınmasın ama biz daha iyi yaptığımızı iddia ediyoruz.
onların tabii, çok güzel.
<laughs> e, ve bununla birlikte e, şubeler açmaya başladık. doksan bir yılında Sirkeci Güvenç Konyalı şubemizi, seksen sekizde başta söylediğim gibi Güvenç Konyalı şubemizle sektöre giriş yaptık.
Çok güzel.
Daha sonra Bostancı'da Anadolu yakasında bir Mart bin dokuz yüz doksan dört yılında şubemizi açtık. Anadolu yakasının merkez şubesi oldu. Şu anda da yedi şubeyle yolumuza devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki bu sektörü seçmenizdeki e, neden neydi?
Şöyle tamamen kısmet diyebiliriz. E, O dönemde e, Türkiye şartları çok iyiydi. İstanbul özellikle e, ekonomik anlamda çok hızlı bir kapasiteye sahipti. Çok sayıda sektör olmasına rağmen yöresel Konya mutfağında karar kıldık ve e, bu konuda da başarılı olduk.
Peki Konya mutfağına ait olan bütün ürünler var mı e, mekanlarınızda?
Tabii, tabii. Zaten e, Konya demek etli ekmek demektir.
Evet.
E, ve fırın kebap, kuzu tandır. Bunlar Konya mutfağının en önemli e, yemekleridir.
E, ve pide çeşitleri olarak da e, peynirli pide, peynirli sebzeli pide, e, peynirli kaşarlı, e, artık kıyma kaşar, kuşbaşı kaşar, e, Mevlana pidesi denirdi eskiden ama artık günümüzde o yasaklandı.
Evet.
E, bir isim çok da doğru olmuyordu. Ve kuzu tandır çok önemli. Önemsiyoruz o ürünü. Hiçbir katkı maddesi olmadan pişen tek ettir.
Kendi e, yağında pişiyor.
Kendi odun ateşinde, kendi yağ ile sadece az miktarda kaya tuzu konularak hiçbir baharatın girmediği eşsiz lezzetlerden biridir.
Çok güzel.
Ve yaklaşık altı yedi saatte pişmek e, durumundadır. E, ve iyi pişen bir tandırı nasıl anlarız diye soracak olursak, o kemikleri kendiliğinden düşer.
Löp löp ayrılır kemikler.
Ayrılır. Eğer kemikleri zor ayrılıyorsa o kebap iyi işlenmemiştir. Biz e, Bostancı ve diğer şubelerimizde e, bütün kullanmış olduğumuz malzemeleri Konya'dan ve Ereğli'den getirtmekteyiz.
Çok güzel.
Et, un, tereyağı, süzme yoğurt, aklınıza ne geliyorsa. Ve yaklaşık yüz on çalışanımızın doksanı Konyalıdır.
Oradan mı getiriyorsunuz?
Tabii, tabii.
Peki onları nasıl burada ağırlıyorsunuz? Ev mi tutuyorsunuz?
Güzel bir soru sektörden biri olarak. <laughs> Şimdi bekar olan çalışanlarımıza lojman temin ediyoruz her şubemizde. Ve lojmandaki bütün masrafları biz karşılıyoruz.
Çok güzel ama.
Konaklama artı e, lojman giderleri. E, evli olanlara da maaşlarını ona göre düzenleme yaparak e, tabii şöyle, ben geniş e, bakış açımla şunu görüyorum.
Evlerini tutmasını sağlıyorsunuz.
Eğer çalışanınızı doyurmazsanız, eğer çalışanınızı mutlu etmezseniz siz de mutlu olamazsınız.
Olamazsınız kesinlikle.
Çünkü mutsuz insan işini iyi yapamaz.
Katılıyorum.
İyi yapamayınca da başarıyı yakalamazsınız. Evet.
Evet Muzaffer Bey, e, Konya e, mutfağının e, yani sizin Erkonyalı olarak Türk mutfağındaki yeri ve önemi nedir?
Konya mutfağı çok inanılmaz büyük bir gelenekten gelen, e, çokça e, kavimlerin yaşamış olduğu bir bölge, Konya bölgesi ve Hazreti Mevlana'nın orada olması da ayrı bir katma değer kazandırıyor. Hem yemek kültürüne hem dini kültüre hem e, sosyal kültür manasında e, bizim e, mutfağımız özellikle Konya bölgesinin, Konya Ovası'nın tahıl ambarı olması hasebiyle çok çeşitli yemeklerimiz var ve malzeme temini ona göre de rahat oluyor. Biz başlıca yaptığımız ürünleri e, söyleyecek olursak onu tabii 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 tamamen e, Konya'da ne yapılıyorsa daha iyisini burada yapıyoruz.
Orijinden getiriyorsunuz, yerinden. Evet.
Malzemeler Konya'dan geliyor, iyi işleniyor, ehil eller tarafından insanlara sunuluyor.
Çok güzel. O zaman Değerli izleyenler, Muzaffer Bey'in söylediği gibi bu eşsiz lezzeti nasıl yapacağımızı mutfağına uzanarak ustamız bize bir tarif versin. Bakalım bugün hangi yemeği değerli izleyenlerimiz için paylaşacak. Hep beraber Erkonyalılar mutfağına uzanalım.
İyi günler. Özellikle hoş geldiniz. Bizi tercih ettiğiniz için sağ olun. Ben Hayrullah, etli ekmek ustasıyım. Etli ekmeğin nasıl yapılacağını kısaca size göstermeye çalışacağım. Etli ekmek hamuru özellikle elle açılır. Herhangi bir merdane veya ona benzer makine sıkıştırma şeklinde olmaz. Midenin daha iyi hazmetmesi için bu çok önemlidir. Kıymaya gelince dana ve kuzu, eskiden sadece kuzuydu ama artık zaman değişince dana kuzu yüzde elli şeklinde katıyoruz. İçine e, biber, domates ve çok az bir şekilde soğan karıyoruz. Hiçbir baharat yoktur. Sadece tuz var. Harcımız da bu şekilde. E, şu anda gördüğünüz gibi etli ekmeğin hamurunu açıyorum. Ayrıyeten kuşbaşı var. Makine doğramamış, elle doğranmış et. O da dana eti, kuzu etiyle terbiyelenmiş. Evvela kuşbaşı. Kuşbaşı açık da olabiliyor. O zaman daha eti güzel pişmedi diye kenarını biz hafif kapatıyoruz. E, parça et olduğu için daha güzel pişsin istiyoruz. Bu şekilde. Bu da etli ekmeğimiz, kıymamız. E, yayıyorum. Bunun kenarları açık. Hamur e, yüz yetmiş gram falan. Aşağısı elle açıldığı için güzel ve şekilli olmuyor. Ee, en az yüz yetmiş. Kıyması da iki yüz gram civarında. Şu anda yapım tamam. Pişmesi için içeriye verdik. Ustamız veriyor. Yaklaşık iki yüz derece, iki yüz elli derece fırında şu anda pişme işlemi devam ediyor. Önce bir tarafı, sonra çevirdik bir tarafı. Yarım pişmiş şekilde üzerine peynir ilave ettiğimiz zaman da çok güzel bir tat oluyor. Pişme süresi yaklaşık beş altı dakikadır. Etli ekmek yüksek ateşi sever. Isı düşük oldu mu kıvamı tutmaz, hamur kurur.
Onun gibi püf noktaları vardır. Şu anda pişme işlemi tamamlandı. Normalde bu şekil e, pişme şekli budur. Ala biraz suludur. İsteyenler için çok kuruma şekilde kurutabiliyoruz. Esas şeyi budur, tadını almak istiyorsak. Bu şekilde doğrayarak veya tahtaya koyarak servis yapabiliyoruz. Üzerine peynir eklediğimizde hafif peynir eridi. Şu şekilde. Pidelerimiz çıktı. Ee, servis bu şekilde tahtada buharını birbirine şey olmaması için üst üste koyunca da hamurlaşıyor. Ufak ufak keserek servis tabağına daha sonra alarak servis yapıyoruz. Ee, Bunun özelliği de burada serviste yemektir. Özelliği işte buharının kendini yememesi. Pakete girdi mi tadı ne de olsa değişiyor. Onun için böyle bir tahtayla sunum yapıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, umarım annelerimizin, ablalarımızın e, bu akşam iftar menüsünde ne pişirsem sorusuna ustamız cevap vermiştir. E, ustamızın eline sağlık. E, tekrar biz e, Muzaffer Bey ile sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Muzaffer Bey, e, bu lezzetin sırrı nedir? E, bunu bir açıklar mısınız?
Lezzetin sırrı e, doğal olarak malzemenin iyi yerden iyi şekilde temin edilmesi, hijyen olması, soğuk zincirin kırılmaması ve maharetli ellerde de e, sunulması.
Ve sevgi katılması.
Tabii yani evet.
<laughs> Ondan sonra. Peki
Biz de ben e, yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. E, çalışanlarıma öğütlediğim, kardeşlerime öğütlediğim ve kendi desturum olan şöyle bir felsefem var. E, her zaman sıklıkla arkadaşlarımıza, iş arkadaşlarımıza uyarırım. Kendi çocuğuna tattırmadığını, kendi çocuğuna yedirmediğini hiç kimseye yedirme.
misafirine yedirme. Yedirme. Ee, peki e, müşteri portföyünüzden bahseder misiniz? Prof, müşteri profili nasıl e, Erkonyanların?
Bizim e, müşteri portföyümüz çok geniş. Ee, örneğin biz Bostan Şubesi'ni ele alacak olursak Sarıyer'den çok rahatlıkla insanlar gelip bizde yemek yiyebiliyorlar. Ya da gelemeyenler Çırağan Sarayı'na biz yemek yolluyoruz.
Çok güzel. Dışarıya da yemek gönderiyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Paket servisiniz de var.
Tabii, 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 tabii. Özellikle e, yabancı bürokratlara yoğun bir şekilde yemek yolluyoruz.
Zaten müdavimleriniz arasında siyaset camiasından, sanat camiasından, spor camiasından çok e, kişiler var.
E, çok tabii, çok.
Bu da tabii çok eşsiz lezzetli e, e, ürünlerin yapıldığını gösteriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bu kadar e, müdavim gel geliyorsa.
E, e tabii yani insan e, mutlu olduğu yerde mutlu olur.
Evet.
Mutlu olduğu, sevdiği yerde yemek yemek ister.
Evet ve lezzetli olan yere gelir insanlar.
E, mutlaka lezzeti olması sevmez.
Hizmetin olduğu yere gelir.
Tabii ki, tabii ki.
Peki e, Muzaffer Bey, sektörümüzle ilgili olan e, Sorundan bahseder misiniz? Sizce hangi e, sorunlar var sektörle ilgili?
Şimdi e, bana göre yirmi altı yıldır bu sektörün içinde olan bir kardeşiniz olarak e, Türkiye'de ciddi manada bizim sektörümüzün öksüz bırakıldığı, e, kimsesiz bırakıldığı, e, devlet eliyle de sahip çıkılmadığını üzüntüyle ifade etmek istiyorum. Neredeyse Türkiye ortalamasındaki çalışanın e, onda birini biz istihdam ederiz ama maalesef yüz kişide, iki yüz kişide, bin kişide çalıştırsak hiçbir yetkili gelip de teşekkür etmez bize. Çok enteresan.
Doğru. Halbuki biz onların midelerine hitap ediyoruz. Onların doymasını sağlıyoruz.
Hayır. Her çalışan yani en az dört kişiye bakar. dört kişi besler. E bizde yüz on kişi çalışıyorsa çarpın dörtle.
Dörtle çarparız tabii. dört yüz kırk kişi.
E sizde de aynı şekilde, diğer arkadaşları da aynı şekilde.
Ben şöyle diyorum. Bizim kurumlarımız, lokantalarımız adeta bir küçük bacalı fabrika. Öyle fabrikalar var ki beş tane on tane eleman çalıştırır ama bizim yüzlerce, iki yüzlerce, üç yüzlerce elemanlarımız var. Hakikaten Türkiye'de istihdam olarak çok büyük bir açığı kapattığımıza inanıyorum sektör olarak.
Çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz.
Peki siz elemanlarınızı seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Kaç çalışanınız var?
Şöyle ifade edeyim, ben eleman hususunda bir önce de arz ettiğim gibi e, genellikle Konya ya da Ereğli'den geliyor arkadaşlar.
Evet. Konya yöresinden.
E, bölgecilik ya da ırkçılık asla öyle anlaşılmasın. E, her bölge insanı kendi bölgesine ait işleri yaparsa, özellikle yöresel mutfaklardan bahsediyorum, inanılmaz başarılı olurlar.
Herkes kendi yöresini tanıtırsa e, Türk...
Karadeniz'de çok güzel bir fasulye yapar ama Karadeniz'de e, gelip etli ekmeği yapamaz.
Evet. Yapamaz. Biz yapamayız. Biz fasulyeden anlarız.
Ben Konyalı olarak, ben Konyalı olarak mıhlamayı yapamam.
<laughs> Evet.
E, o güzel kavurmalı pidenizi yaparım ama sizin gibi yapamam.
Evet.
Ama siz de aynı şekilde gelip Konya mutfağını yapamazsınız.
Kesinlikle. Zaten herkes kendi bölgesinin yemeğini yapmalı. İşin ehli olan insanlar e, yapmalı. Eğer ben e, etli ekmekten anlamazsam yapmanın da bir anlamı yok.
Evet.
Yapanlar da var ama milli servet, e, mekanlar yapılıyor, milyon dolarlar harcanıyor ama bakıyoruz iki ay sonra, üç ay sonra mekanlar kapanıyor.
Kapanıyor.
E, bir yatırımcı geliyor, işte bir ustayı alıp sizin yanınızda ya da bizim yanımızda çalışan bir ustayı alıp işte e, devasa binalar yapıp işte milyon dolarları harcayıp e, milli serveti iki ay sonra, üç ay sonra çöpe atıyorlar.
Evet.
Halbuki bu, bu sektörden olmayan, bu işin bulaşığından, tabakhanesinden gelmeyen ya da garsonluğundan, komiliğinden gelmeyen insanların, e, bu işin çıraklığını yapmayan insanların bu işe girmeleri bence çok yanlış.
Çok doğru. Maalesef öyle. Ee, insanlarda şöyle bir algı var. Ee, tekstil sektöründeyim, gümrük sektöründeyim ya da X bir sektördeyim.
Bir lokanta açayım da oradan işte aylık benim cep harçlığım çıksın.
Evet. Ya da misafirlerimi ağırlayayım diye bize de böyle teklifler geliyor.
Ya kendi mekanım olsun, benim yerim olsun diyor.
Evet.
Yani kendi işim olsun demiyor.
Evet.
Şahsen ben kendi işimi yapıyorum ve en iyi şekilde yapmaya gayret ediyorum. İdare eder zihniyeti Türkiye'mizde maalesef bir kader gibi ya da bir kültür, kötü bir kültür.
Kesinlikle.
Hiçbir şey idare etmez. Her şeyin en iyisi yapılmalı.
Kesinlikle.
Hangi sektörde olursanız olun.
Evet.
Artı e, konuya bağlantılı olarak e, Türkiye'de maalesef e, bizim sektörde çalışan e, elemanların e, bir üniversite mezunu gelip de bizim yanımızda çalışmıyor.
Aslında bunun üniversitesini kurup, meslek yüksekokulu'nu kurup teşvik yapılması lazım.
Mutlaka
Çünkü bizim sektörde para e, yani kazanan insanlar memnun. Garsonlarımız, ustalarımız, yani öyle e, üniversite bitiren insanlar var ki bizim burada alan e, maaş alan arkadaşlarımız kadar maaş alamıyorlar.
alamıyorlar maalesef.
Yani parasal olarak da çok dolgun bir ücret veriyoruz ama maalesef e, talep yok bu sektöre.
Türkiye'de o bağlamda e, işsizlik var denir ama ben işsizliğin e, o bağlamda olduğunu düşünmüyorum.
Ben ben de katılıyorum kesinlikle.
Eleman geliyor, kardeşim şube müdürü lazım, ben bilmem ne okudum. Sizin yanınızda çalışmak için mi okudum? Çalışmazsanız para kazanamazsınız. Nereye okursanız okuyun.
Evet.
Yurt dışına çıktığınız zaman okuyan öğrenciler çalışır. Turistler zorda kalırsa çalışır, keyif için çalışır, işi öğrenmek için çalışır. Ama Türkiye'ye geldiği zaman üniversiteli öğrenciler de çalışmıyor maalesef.
Evet. Ee, şu anda bir hazır e, şeyi var yani yeni nesilde.
Bu konunun
E, hiç yorulmadan masa başında oturayım da maaşım gelsin gibi.
tüketim toplumu kolay, evet, evet.
E, bir de hiçbir işin çıraklığını, e, komiliğini yapmadan, altyapısını öğrenmeden en ufak bir e, çalışmayla ben bu işi kaptım, ben bu işi öğrendim deyip maalesef e, ondan sonra evet.
Yok öyle bir şey, mümkün değil. İşte siz de sektörün içinde olan birisiniz, yıllarınızı verdiniz.
Ben dört buçuk yıl çıraklık yaptım. Diyorum keşke on yıl yapsaydım çıraklığı da şimdi daha iyi usta olurdum diyorum yani.
Evet. Evet, elbette, tabii, tabii, tabii.
Yeterli bulmuyorum yani.
Ee, bu konuyla ilgili devlet büyüklerimizin mutlaka bizim sektörümüze sahip çıkmaları, mutlaka eleman noktasında herkes doktor, herkes avukat olacak diye bir şey, herkes mühendis olacak diye bir şey yok. Bu sektörde de çalışacak insanlar lazım. Bizim sektörle ilgili üniversite bitiren hiçbir kişinin işsiz kalabileceğini düşünmüyorum.
Evet Muzaffer Bey, Ramazan ayı ile ilgili bizle paylaşacağınız bir anınız var mı?
Evet.
Ya da son olarak söylemek istedikleriniz var mı?
Tabii Ramazan ayı her e, gelişinde bereketiyle, e, huzuruyla e, gelmiştir.
E, mutlaka e, işlerimiz yoğun oluyor. Bizim sektör, e, sizde de olduğu gibi.
Bir Ramazan hazırlığı oluyor bizde.
Tabii
Ramazan'a bir ay kalarak bir heyecan hazırlığı, evet.
yani bir düğün hazırlığı gibi düşünün.
<laughs>
Ee, işte bir yenilik yapıyorsunuz, noksanlarınızı elden geçiriyorsunuz, depoyu karıştırıyorsunuz.
Evet.
Örtüler, tabaklar, bardaklar, çanaklar. Ee, Ramazan ayının o e, maneviyatını yüreğimizde hissediyoruz. Ee, iş bağlamında sıkıntımız zaten yok, çok şükürler olsun.
Çok güzel.
Ee, İnşallah iyi günler e, bizim olur, hepimizin olur, milletimizin olur.
İnşallah.
Türkiye inşallah daha iyi yerlere gelir, hak ettiği yere gelir.
İnşallah Türkiye e, ileride daha iyi yerlere gelecek. E, İyi günler ileride diyelim o zaman.
İnşallah, ona şüphe yok.
Evet sevgili izleyenler, Akif Usta'yla e, iftar menüsü programının sonuna geldik.
İnşallah, inşallah.
Bugün Etli Ekmek, e, fırın kebabın sahibi Muzaffer Güvenç Bey'i ağırladık bugün. E, bugün ne pişirsem sorusuna umarım e, cevap vermişizdir. E, hayırlı iftarlar, iyi Ramazanlar diliyorum.